Merhaba, bugün çarpanlar katlara ait bir konu testi çözeceğiz. İlk sorumuzdan başlayalım. Çarpımları yüz elli altı olan iki ardışık sayının toplamı kaçtır diyor. yüz elli altının çarpanlarını bulmamız gerekiyor. yüz elli altıyı çarpanlarına ayıralım. X ve Y yüz elli altının birer çarpanı olsun. X bire eşitse Y'miz yüz elli altı, X ikiye eşitse Y'miz yetmiş sekiz, X üç olduğunda Y'miz elli iki, X'imiz dört olduğunda Y'miz otuz dokuz, X'imiz altı olduğunda Y'miz yirmi altı, yediye, sekize, dokuza, ona bölünmüyor. on ikiye baktığımda on iki, şöyle de yapabiliriz. altının iki katı on iki. O zaman yirmi altıyı ikiye bölmemiz lazım. on üç. Soru bize ardışık sayı diyor. Ardışık olan sayılar on iki ve on üç. on iki ile on üçün toplamı eşittir yirmi beş. Bir sonraki sorumuza geçelim. otuz soruluk fen ve otuz soruluk matematik sınavına giren Hırçın Can yanlış cevapladığı sorularla ilgili şunlar bilinmektedir. Fen sınavında soru numarası dört ve dördün katı olan, matematik sınavında ise soru numarası beş ve ikinin katı olan soruları yanlış cevaplamıştır. Bu bilgilere göre tüm soruları cevaplayan Hırçın Su her iki sınavda da yanlış cevapladığı soruların soru numaraları toplamı kaçtır diyor. Yani Hırçın Su'nun girdiği fen sınavı var. Fen sınavında sadece dördün katları ve matematik sınavı var. Matematik sınavında da ikinin ve beşin katlarını yanlış cevaplamış. Fen sınavında dördün katlarını işaretleyeceğiz. Matematikte ikinin ve beşin katlarını işaretleyeceğiz. Ve bunların tekrar ortak olanlarını bulmaya çalışacağız. Yani aslında hem ikiye hem dörde hem beşe bölünen şıklara bakacağız. Eğer bir sayı ikiye, beşe ve dörde tam bölünüyorsa ikinin, beşin ve dördün tam katıdır. Katı olduğu için aklımıza ne geliyordu? Daha önceki videolarımızda da söyledik. Kat olduğunda K harfinden bizim aklımıza ekok işlemi geliyordu. O halde ikinin, dördün ve beşin ekokuna bakalım. ikiye böldüm bir, iki, beş. ikiye böldüm bir, beşe böldüm bir. iki çarpı iki çarpı beş, iki üzeri iki çarpı beş, dört çarpı beşten yirmi. Şık numarası yirmi ve yirminin katı iken Hem fende hem matematikte yanlış yapmış. E otuz soruluk diyor. Birden başlıyor otuza kadar. Fende numarası yirmi ve yirminin katı olan bir tane var, yirmi. Matematikte de aynı şekilde bir tane var, yirmi. O halde yanlış cevapladığı soruların soru numaraları toplamı kaçtır diyor. yirmi artı yirmiden kırk. Diğer sorumuza geçiyoruz. Bu sorumuzda elli dört ve yetmiş ikinin E B O B'u üç x artı altı, x ve y'nin ekoku yirmi dört olduğuna göre y'nin alacağı değerler toplamı kaçtır diyor. Öncelikle elli dört ve yetmiş ikinin E B O B'unu bulalım. ikiye böldüm yirmi yedi, ikiye böldüm otuz altı. İkisi de bölündü. Daire içine aldım. İsterseniz şu şekilde de yapabilirsiniz. yirmi yedi çift sayı olmadığı için ikiye bölünmüyor. Tekrar tekrar ikiye bölmeye gerek yok. Rakamları toplamı dokuz, rakamları toplamı dokuz. Demek ki bu iki sayı da dokuza bölünebiliyor. Tek tek üçe böldüm, üçe böldüm yapacağıma dokuza bölelim. dokuza böldüğüm zaman yirmi yedinin içinde dokuz üç kere var. otuz altının içinde dokuz dört kere var. üç ve dört aralarında asal olduğundan dolayı E B O B'u devam ettirmeye gerek yok. elli dört ve yetmiş ikinin E B O B'u kaçmış? dokuz kere ikiden on sekizmiş. üç x artı altı eşittir on sekizmiş. Artı altıyı diğer tarafa atarsam üç x eşittir artı altı eksi altı diye geçer. on sekizden altı çıktığında on iki. İki tarafı da üçe böldüğümde x eşittir dört. X'in dört olduğunu bulduk. dört ile y'nin ekoku yirmi dörtmüş. Yani ekoku almadan önce buradaki sayıları çarptığımda ekokun yirmi dört olması gerekiyor. ikiye böldüm on iki. Tekrar ikiye böldüm altı. Tekrar ikiye böldüm üç. üçe böldüm bir. Ekokun artık devam etmemesi gerekiyor. Çünkü sağdaki sayıların çarpımı yirmi dört yapıyor. dördün içinden gelen iki ve iki. Yani ikiye böldüm iki. Tekrar ikiye böldüm bir. Bu iki tane ikinin y'nin içinde de olabildiğini ben öngörüyorum. Y eşittir iki çarpı iki kesin olması gerekiyor. Y eşittir iki çarpı iki. Fazlalık iki ve üç var. iki çarpı iki olursa buradaki ikiyi buraya koyduğumu düşünelim. sekiz. dört ile sekizin ekokuna baktığım zaman ikisinin buluşacağı kat on altı olur. Bizim işimize yaramıyor. üçü koyduğum zaman iki kere iki dört, dört kere üç on iki. dört ile on ikinin ekokuna baktığım zaman on iki oluyor. ikiyi ve üçü aynı anda koyduğum zaman iki kere iki dört, üç kere iki altı, altı kere dört yirmi dört. dört ile yirmi dördün ekokuna baktığım zaman cevap yirmi dört çıkıyor. Y'nin alabileceği değer yirmi dörttür.
dört ile sekizin, dört ile on ikinin, dört ile yirmi dördün ekoklarını nasıl kısa yoldan hesaplayabildiğimizi merak ettiyseniz, eğer iki sayı birbirinin katı ise ekokları büyük sayı, ebobları küçük sayı olur. Geçelim. yüz otuz beş sayısının asal çarpanlarının toplamı ve yüz altmış beş sayısının asal çarpanlarının toplamı kaçtır diyor. yüz otuz beşi asal çarpan algoritmasını kullanarak asal çarpanlarını ayıralım. üç, üç, tekrar üç, beş, bir. Aynı şekilde yüz altmış beşi asal çarpan algoritmasını kullanarak asal çarpanlarını ayıralım. üçe böldüm elli beş, beşe böldüm on bir, on bire böldüm bir. Şimdi bakıyorum. yüz otuz beşin asal çarpanları üç var, beş var. yüz altmış beşin asal çarpanları üç, beş, on bir var. Bize bunların toplamını soruyor. beş, beş daha on, yirmi bir, altı daha yirmi yedi. Bir marangoz uzunlukları yüz elli santim ve altmış santim olan tahtaları eşit uzunlukta ve en az sayıda olacak şekilde parçalara ayıracaktır. Şimdi benim bu soru kökünden hemen şunu anlamam lazım. Parçalara ayırmak ne demek? Parçalara ayırmak bölmek demek. İki sayı var. İki sayıyı aynı anda bölüyor. Bölmek deyince aklıma ne geliyordu? E, B, O, B harfinden. Demek ki ben bu soruda yüz elli ve altmışı ortak bölen en büyük sayıyı bulmam lazım. Çünkü en az sayıda olacak şekilde parçaları ayırıyor. Şöyle diyebiliyorlar. En az sorusu olunca EBOB'tur. En çok sorusu olunca EKOK'tur. Bunun böyle bir genellemesi yok. Her soru için geçerli değildir. Çoğu soruda sağlayabilir ama aksini gösteren örnekler de karşımıza çıkabilir. O yüzden aldanmamak lazım. Ezberlemeden mantığını anlamak bizim için daha faydalıdır. Marangoz parçalara ayıracakmış. Burayı anladık. Sonra her kesim için yirmi beş kuruş alacakmış. Buna göre terzi parçaları elde ettikten sonra kaç T L kazanır diyor. Bizim iki tane tahtamız olsun. İki tahtadan birinin uzunluğu yüz elli santim, diğerinin uzunluğu altmış santim. Ebob dediğimiz için altmış ile yüz ellinin ortak bölenlerinin en büyüğünü bulalım. Eğer görebiliyorsanız şu şekilde yapabilirsiniz. Bakıyorum altmış ona bölünüyor. Bakıyorum yüz elli ona bölünüyor. Hemen nasıl olsa ebob buluyorum. ona böldüm. altı, on beş. Bakıyorum hala ortak olan var mı? Var gibi. üçe bölünüyor. üçe bölünüyor. Bir de üçe bölelim. Buradan iki geldi. Buradan beş geldi. iki ile beş bakın aralarında asal. EBOB'ları demek ki neymiş? on çarpı üçten otuza eşitmiş. otuz bize neyi veriyor? otuz bize bir parçanın uzunluğunu veriyor. E kaç parça olduğunu bulalım.
altmış otuza böldüğüm zaman iki parça, yüz elli otuza böldüğüm zaman beş parça. Şu şekilde devam edeceğimizi düşünebilirsiniz. beş ile ikiyi topladım yedi, yedi ile yirmi beş kuruşu çarptım, hop parayı cebe attım. Böyle değil. Burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Ben bir tahtayı iki parçaya ayırmak için kaç kez keserim? Bir kez keserim. üç parçaya ayırmak için kaç kez keserim? bir, iki kere keserim. dört parçaya ayırmak için kaç kez keserim? bir, iki, üç kez kesiyorum. Yani kaç parça varsa bir eksiği kadar kesme işlemi yapıyorum. dört parça var, üç kere kestim. O halde bizim sorumuzda demek ki iki parça varsa bir kesim yapılıyor. beş parça varsa dört kesim yapılıyor. Şimdi toplayabiliriz. dört ile biri topladım beş. beş ile yirmi beş kuruşu çarptım. yüz yirmi beş kuruş yapıyor. Ama bize soru T L olarak soruyor. Bakın çok çeldiricili. Size şıklara yüz yirmi beşi verseydi veya iki ile beşin toplamının yirmi beş kuruşla çarpılmış halini şıklarda verseydi yüzde seksen atlardınız. yüz yirmi beş kuruşu neye çevirmem gerekiyor? T L'ye çevirmem gerekiyor. yüz yirmi beş kuruş yüz kuruş bir lira olduğundan yüze bölerim. bir tam yüzde yirmi beş T L kazanır. Az kazanıyor. Bir A B C üçgeninde A köşesine ait iç açının ölçüsü altmış üç derece. B köşesine ait iç açının ölçüsü yirmi yedi derece. C köşesine ait iç açının ölçüsü C dereceymiş. Üçgenin iç açı ölçüleri toplamı nedir? yüz seksendir. Yani altmış üç artı yirmi yedi artı C eşittir yüz seksen olacak. altmış üç ile yirmi yediyi topladım doksan artı C eşittir yüz seksen. Buradan C'miz kaç geldi? doksan. Şimdi sorumuza bakalım. Soru bize A ile C'nin E B O B'unu bul diyor. altmış üç ile doksanın E B O B'unu bulalım. E B O B'ları üç kere üçten dokuz. C ile B'nin ekokunu bul diyor. yirmi yedi ile doksanın ekokunu bulalım. iki çarpı üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi çarpı beş. beş kere iki on. yirmi yedi ile onu çarparsam ekokları da iki yüz yetmişmiş. Bize E B O B'larıyla ekoklarının toplamını soruyor. A ile C'nin E B O B'u dokuz, C ile B'nin ekoku iki yüz yetmiş, dokuz artı iki yüz yetmişten iki yüz yetmiş dokuz. Yukarıda üslü biçimde ifade edilen X ve Y sayıları verilmiştir. Buna göre ekok X Y artı ebob X Y işleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi ikinin ikinci kuvveti üçün ikinci kuvveti çarpı beş. Ben bu çarpımı yaparsam işin içinden çıkamam. Sayılar daha büyük olabilir. Bunları çarpacaksın. Ondan sonra yan yana yazacaksın. Asal çarpan algoritmasını yapacaksın. Böl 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 böl. Sonra bir daha çarp çarp çarp. Oo, bitmeyecek. Neydi bizim kısa yolumuz? Üslü biçimde ifade edilen sayıların E B O B'larını alırken ortak olanlarda küçük kuvvet, ekoklarını alırken ortak olanlarda Büyük kuvvet. Ekoklarını alırken büyük kuvveti almamız gerekiyor. EBOB'larına bakalım. Şimdi bu soruda, şimdi bu sayılarda ilk önce bakacak olduğumuz şey hangi sayılar eksik? iki, üç, beş, iki, beş, yedi. Burada yedi eksik, burada da üç eksik. Fakat ben buraya yedi ve üçü çarpım olarak yazarsam sonucu değiştirmiş olurum. Olmaz. Sonucun değişmesini nasıl engellerim? yedinin sıfırıncı kuvveti, üçün sıfırıncı kuvveti yazarsam bire eşit olacağından sonucu etkilemez. Çünkü bir çarpmanın etkisiz elemanıdır. Ekok bulurken kuvveti büyük olan, ebob bulurken kuvveti küçük olanları alacağız. Hatta kolaylık olsun. Yine büyük sayılarla uğraşmayalım. Ekok bölü EBOB'u sorsun bize. Kuvveti büyük olanları seçelim. ikinin ikinci kuvveti, ikinin üçüncü kuvveti. Kuvveti büyük olan ekoktu. iki üzeri üçü seçmem gerekiyor. Çarpı. üçlere bakalım. üçün ikinci kuvveti, üçün sıfırıncı kuvveti. üçün ikinci kuvvetini alacağım. beşlere bakalım. beş üzeri bir, beş üzeri iki. beş üzeri ikiyi alıyorum. yedilere bakalım. yedi üzeri sıfır, yedi üzeri bir. yediyi alıyorum. Bölü ebob. Ebob da nasıldı? Kuvveti küçük olanları alacaktım. iki üzeri iki, iki üzeri üç, kuvveti küçük olan iki üzeri iki. üç üzeri iki, üç üzeri sıfır, kuvveti küçük olan üç üzeri sıfır. Ama almama gerek yok. Çünkü üç üzeri sıfır zaten bire eşit. Etkisiz. beşlere bakalım. beş üzeri iki, beş üzeri bir, beş üzeri biri aldım. Aynı şekilde yedi üzeri bir, yedi üzeri sıfır, yedi üzeri sıfır almam lazım ama gerek yok. Çünkü etkisiz eleman. Şimdi yine bu çarpmaları yapmıyorum. Sadeleştirme kullanacağım. iki üzeri üç sekize eşit. iki üzeri iki dörde eşit. Sadeleştirdim. sekizi dörde böldüm. iki. üç dursun. beş üzeri iki yirmi beşe eşit. beş üzeri bir beşe eşit. yirmi beşte beşi sadeleştirdim. Buradan da beş geldi. iki çarpı üç üzeri iki dokuz çarpı beş çarpı yedi. dokuz kere yedi altmış üç. iki kere beş on. altmış üçte onu çarparsam altı yüz otuz olur. Aralarında asal iki doğal sayının çarpımı altmış olduğuna göre bu sayıların toplamının alabileceği doğal sayı değerleri toplamı kaçtır demiş. Yine iki tane sayımız var, x ve y. Bu iki sayının çarpımı altmış. altmışın çarpanlarına bakalım. X bir, y altmış. iki olduğu zaman otuz. üç olduğu zaman yirmi. dört olduğu zaman on beş. beş olduğu zaman on iki. altıya on. yediye bölünmez, sekize bölünmez, dokuza bölünmez, bitti. Şimdi bu iki sayı arasında aralarında asal olanları bulmamız gerekiyor. bir her sayıyla aralarında asaldı, tamam. iki ile otuz aralarında asal değil çünkü otuz ikiye bölünüyor.
yirmi ile üç aralarında asal, hiç ortak bölenleri yok. dört ile on beş aralarında asal, hiç ortak bölenleri yok. beş ile on iki aralarında asal, hiç ortak bölenleri yok. altı ile on ikisi de ikiye bölündüğü için aralarında asal değil. Sorumuz ne diyor? Bu sayıların toplamının alabileceği doğal sayı değerleri toplamı kaçtır diyor. Bu sayıların toplamı altmış bir olabilir, yirmi üç olabilir, on dokuz olabilir, on yedi olabilir. Bize bu sayıların toplamını soruyor. yüz yirmi. üç yüz yirmi iki üzeri A, üç üzeri B, beş üzeri C'nin çarpımı olarak yazmış. Yani üç yüz yirminin ikiye bölünmesi, üçe bölünmesi, bir de beşe bölünmesi gerekiyor. ikiye bölünme kuralı neydi? Birler basamağı çiftse ikiye bölünür. Tamam, sıkıntı yok. ikiye bölünüyor. beşe bölünme kuralı neydi? Birler basamağı sıfır veya beş olursa beşe bölünüyordu. Bakıyorum sıfır. Tamam, beşe de bölünüyor. üçe bölünme kuralı neydi? Rakamları toplamı üçün katı olması lazım. Rakamlarını topluyorum. beş. beş üçün katı değil. O zaman üçe bölünmüyor. O zaman bunun içinden üç çarpanı gelmeyecek. Yani üçten elimizde hiç tane olacak. Yani B'miz sıfır olacak. sıfır ile hangi sayıyı çarparsam çarpayım sonuç sıfır olur. İçiniz rahat etmediyse tek tek bakalım. üç yüz yirmiyi ikiye böldüm yüz altmış, ikiye böldüm seksen, ikiye böldüm kırk, ikiye böldüm yirmi, ikiye böldüm on, ikiye böldüm beş, beşe böldüm bir. Bakın içinde hiç üç yok. Yani ben üç yüz yirmi sayısını ikinin altıncı kuvveti çarpı beşin birinci kuvveti olarak yazıyorum. Buraya üç yazamıyorum. Yazarsam da üstüne sıfır koymam lazım. Çünkü elimde hiç tane var. Sonucumuz sıfır. iki, beş ve on bir ile bölündüğünde bir kalanını veren sayının altı yüz elli ile yedi yüz yetmiş bir arasında olduğu bilindiğine göre bu sayının rakamları toplamı kaçtır? Bir önceki videomuzdan hatırlayın. Elimde bir kasa elma var. Ben bu kasanın içindeki elmaları iki iki saydığımda bir tane elma bize gıcıklık yapıyor. beş beş saydığımda yine o aynı elma gıcıklık yapıyor. on bir on bir saydığımda yine fazladan bir tane elma elime geliyor. Ben bu elmayı sinirlenip kasanın dışına çıkarıyorum. Şimdi bakıyorum. iki iki saydım mis. beş beş saydım o. on bir on bir saydım hiç elma yok. Ne güzel. Kasamızdaki elmalar ikiye, beşe ve on bire tam bölünebiliyor. Yani ikinin, beşin ve on birin katı. ikinin, beşin ve on birin katıysa ekok aklıma gelmesi lazım. iki, beş ve on bir hiç ortak bölenleri yok. Aralarında asal, ekokları direkt olarak çarpımları olacak. iki kere beş on, on bir ile çarparsam yüz on. Elma sayımız yüz on olabilir ama olamaz. Neden? Çünkü elma sayısı altı yüz elli ile yedi yüz yetmiş bir arasında. Benim yüz onun katlarına bakmam gerekiyor. yüz on, iki katı iki yüz yirmi, üç katı üç yüz otuz. Bu şekilde devam edelim. dört yüz kırk, beş yüz elli, altı yüz altmış, yedi yüz yetmiş. Şimdi yedi yüz yetmiş bu aralıkta mı? Evet. O zaman cevap yedi yüz yetmiş mi? Hayır. Çünkü fazladan ben dışarıya elma koydum. Bu elmayı geriye eklemem gerekiyor. Artı bir yaptım. yedi yüz yetmiş bir bizim cevabımız mı? Hayır. Neden? Çünkü elma sayımız altı yüz elli ile yedi yüz yetmiş bir arasında. yedi yüz yetmiş bire eşit olamaz. E ne yapacağız? Geriye gideceğiz. Bir önceki kata gideceğiz. altı yüz altmışa bir eklemem gerekiyor. altı yüz altmışa bir ekledim. altı yüz altmış bir oldu. Cevap altı yüz altmış bir mi? No. Çünkü sayının rakamları toplamı kaçtır diyor. altı artı altı artı bir on üç. iki x ve x iki sayıları iki basamaklı sayılardır. Buna göre iki x ve x iki sayılarını aralarında asal yapan x değerlerinin toplamı kaçtır demiş. Soruya baktığım zaman x iki sayısıyla iki x sayısı aralarında asal olacak. E, x iki sayısı çift, iki x sayısının çift olmaması lazım. Tek olması lazım. X'e bir verelim yirmi bir, üç verelim yirmi üç, beş verelim yirmi beş, yedi verelim yirmi yedi, dokuz verelim yirmi dokuz. X'e bir vermiştim on iki, üç vermiştim otuz iki, elli iki, yetmiş iki, doksan iki. yirmi bir ile on iki aralarında asal mı? Hayır. İkisi de üçe bölünüyor. yirmi üç ile otuz iki aralarında asal mı? Evet. yirmi beş ile elli iki aralarında asal mı? Evet. yirmi yedi ile yetmiş iki aralarında asal mı? Hayır. üçe ve dokuza bölünüyor. yirmi dokuz ile doksan iki aralarında asal mı? Evet. Soru bize x değerlerinin toplamını soruyor. X'imiz ne olabilir? üç, beş ve dokuz. Topladığım zaman on yedi. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı ve arkadaşlarınıza iletmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.